Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İslam, Allah Teala'ya iman etmek, ahiret gününe iman etmek, peygamberlerin gönderilen, bildirilen bütün hükümlere iman etmek, peygamberlere iman etmek, dolayısıyla kitaplarına, hükümlerine iman etmek ve meleklerine iman etmek. Bu çerçevede İslam bizim hayat düsturumuz. Ne? Allah'a iman ettik, Allah'ın meleklerine iman ettik, kitaplarına, hükümlerine iman ettik, peygamberlere iman ettik ve ahiret gününe iman ettik. Kaza, kader, her şeyin Allah'ın emrince, Allah'ın hükmünce olduğuna da iman ettik. Bunların hepsi imanın temeli oldu. İmanın şartları, rükünleri oldu. İslam sadece böyle göstermelik, sorgulamaksızın, yaşamaksızın, sadece göstermelik bir kültür değil. Yani arada bir İslam'ını gösterip de ondan sonra işte istediğin gibi yaşayacak bir hayat felsefesi değil. Felsefe hiç değil. Allah Teala'nın hükümlerini, emirlerini yerlerinde yapmak. İman temelli. Ama imanın göstergesi de insanın neyinde belli oluyor? Bedeninde, hareketlerinde, fiilinde belli oluyor. Allah Teala'nın bizim suratlarımızdaki güzelliğe yahut da üzerimizdeki elbisenin güzelliğine ihtiyacı var mı? Yok. Allah Teala'nın bizim herhangi bir şekilde ona ibadet etmemizde herhangi bir ihtiyacı var mı? Yok. Bizim Allah Teala'nın kulları olmaklığımızı izhar etmemiz var. Suret değil, siret önemli. Kemiyet değil, keyfiyet önemli. Vücudumuz işte kocaman kovuğu sarsak, işte uzun cübbe giysek, sakalımızı uzatsak ama Allah Teala'yı tanımadık, peygamberin hükümlerini bilmedik, öğrenmedik, bir kıymeti var mı? Hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Nasıl görünürsek görünelim. Kör olabiliriz, topal olabiliriz, aksak olabiliriz, aklımız geride olabilir ama Allah Teala iman ettik ve onun istediğini yerine getirmeye gayret ettik. Şuradan ona yöneldiysek o zaman kulluğumuzu ifade etmiş olduk. Az amelle de olsa Allah Teala bizi mükafatlandıracak, bunu da bildiriyor.
Kendimiz zaman zaman kendimizi hesaba çekmemiz lazım, sık sık hatırlatıyoruz ya. Hasibu kable en tuhasibu. Kendimiz vicdanımızla baş başa kaldığımızda herhangi bir haram bir şeye, Allah Teala'nın yasakladığı herhangi bir şeye elimizi uzatıyor muyuz, uzatmıyor muyuz? Normal yaşantımızda her türlü insanla oturup kalkabiliyoruz. Ya da çevremizde, mahallemizde, iş yerimizde, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, akrabalarımızdan ya da gittiğimiz memlekete, misafirliğe gittiğimiz, sefere çıktığımız yerden vesaire de olsun. Tatile gidiyoruz. Faraza her şeye yapıyoruz ya, o yaptığımız yerlerde. Bizi tanıyanların bizi görmediği yerlere gittiğimizde yahut da bizi kimsenin görmediğini zannettiğimiz ücra köşelere gittiğimizde de İslam şiarını muhafaza edebiliyor muyuz, edemiyor muyuz? Hadis-i şeriflerin çoğunda men yu'minu billahi vel yevmil ahir diye başlar. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ederse şöyle şöyle yapar veya şunu şunu yapmaz diye. Birçok hadis-i şeriflerde görürsün. Men yu'minu billahi vel yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe iman eder. Mesela men yu'minu billahi vel yevmil ahir fel yukrim dayfe. Aklıma hemen geldiği için söylüyorum. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa misafirine ikram etsin. Kim Allah'a ve ahiret gününe, bak Allah'a ve ahiret gününe beraber zikrediliyor. Ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billahi vel yevmil âhir. İnsanlardan bir takım kişiler vardır. Allah'a ve ahiret gününe iman ettik derler. Ve mâ hum bimu'minin. Tastam iman etmiş değillerdir. Yuhâdi'ûnallâhe vellezîne âmenû ve mâ yahdûne illâ enfusehum mâ yeş'urûn. İnsanları kandırdıklarını zannederler. Halbuki kendi nefslerinden başkasını kandırmış değiller. Şimdi ne oldu? İnsanları kandırmaya çalışıyorsun sureten. Suret deniyor. Şu görüntüye suret deniyor. Yani sadece surat değil. Şu görüntüye suret deniyor. Sureten insanları kandırıyoruz. Sempatik davranıyoruz. Böyle önünde eğiliyoruz, işte el bağlıyoruz veya ceketimizi ilikliyoruz veya işte adamın hoşuna gidecek kıyafetleri giyiyoruz kandırmak için. Ticarette, şunda, bunda hepsinde yapıyor muyuz bunu? Yapıyoruz değil mi? Olmadık kılıklara da benzetebiliyoruz kendimizi. Bazen içimiz kabul ediyor, bazen kabul etmiyor. Şimdi o şekilde yaptık adamları kandırdığımızı zannediyoruz. Halbuki kimi kandırıyoruz? Kendi nefsimizi. Çünkü hesap var. Hesap var. Allah Teala'nın huzuruna gittiğimizde aldığımız her nefesin hesabını verecek miyiz? Şüphesiz vereceğiz.
İyisiyle kötüsüyle yaptığımız işler gözümüzün önüne konacak mı? Mutlaka konacak. Terazi hangisi ağır geldi, hangisi hafif geldi ona göre hüküm verilecek mi? Ona göre hüküm verilecek. Peki ahirette avukatımız var mı? Hayır, avukat tutma hakkın da yok. Tek hakim Allah Teala. Maliki yevmiddin. Ha, ahirette hesaba çekileceğimizi bildiğimiz halde hareket edelim. Her anımızda. Eğer hesaba çekileceğimizi bildiğimiz halde hareket edersek hem dünyada hem ahirette mutluluk var. Vicdan rahat. Bizim vicdanımızla dimağımız birbiriyle kavga etmez. Ama etrafımıza bakalım, muamelesiyle inandığı aynı olmayan insanlar bir müddet sonra bunalıma düşüyorlar. Yaptıkları işler vicdanını rahatsız etmeye başlıyor. İnsanlığını rahatsız ediyor. İmanı vardır yoktur ayrı bir şey. Bu kalbinde tabilenen ya insanlık var. Temeli insanlık var. Fıtrat var. O fıtratına uygun gelmiyor. İnsanları kandırdın, şunu yaptın, bunu yaptın, haksız kazanç sağladın. Bu buradan feryat etmeye başlıyor. Kafada işte şunun için yaptım, bunun için yaptım diyor. Belli bir noktaya geliyor. Çıkış bulamazsa patlatıyor. Vicdanıyla dimağ arasında bunalım oluyor. Kavgalar oluyor. O kavgalara sebep olmasın diye dünyada mutluluk için, ahirette de ebedi saadete kavuşmak için, cennetlik olmak için ne yapmamız lazım? Her an Allah Teala'nın bizi gözetlediğini aklımızdan çıkarmaksızın hareket etmemiz lazım. Şu ayeti kerime bir daha tekrar edeyim de daha böyle yerleşsin kalbimize, zihnimize. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللّٰهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. İnsanlardan bir takım kişiler vardır. Allah'a ve ahiret gününe iman ettik derler. Ama gerçek iman etmiş değiller. Ne? Ahirette hesaba çekileceği aklına gelmez. Günlük çalışır, saatlik çalışır. Ticaretinde, fiilinde, hareketinde. Bundan sonra kandırdım diye çıkarlar ortaya. İnsan Allah'ı kandırdım, müminleri kandırdım zanneder. Mümin basiretiyle bakar. Kamil mümin fark eder. Basiretiyle bakar ve fark eder. Biz bizden önceki abilerimizden, babalarımızdan, amcalarımızdan, dayımızdan çok gördük.
Teke gibi kokmaya başladın dedilerse kendimize çeki düzen verirdik. Bir daha onun yanına gittiğimizde istiğfar çekmeden gitmezdik. Şimdi öyle diyen pek kalmadı. Karışamıyoruz ya. Bir şey söylemeye kalktın mı? Yok. Kimse kabul etmiyor. Herkes ben merkezli. Hocamın tabiri öyle. Herkes ben merkezli yaşıyor. Hakikat de o. Sen ben hepimiz ben merkezli yaşıyoruz. Her şey benim. Her şey benim dediğim gibi, benim fikrim gibi, benim fikrim gibi olmayanı kabul etmiyoruz. Bu şekilde yaşıyoruz. Dolayısıyla benden başkasını kabul etmeyince ahireti hiç aklına getirmiyor. Halbuki Allah'ı hatırla. O senin benliğini yaratan da Allah Teala. Benliğini de Allah Teala'nın hükmünün emrine ver. Allah Teala'nın istediği yerde onu güt. Nefsimizi kandırıyoruz. Çevremizdekileri kandırıyoruz. Kandırdığımızı zannediyoruz. Halbuki Allah Teala'nın huzuruna çıktığımızda ak kara ortaya çıkacak. Allah Teala'nın huzuruna çıktığımızda يَمَ تَبْيَدُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ öyle tabir ediliyor. O huzura çıktığımızda kimin yüzü ak, kimin yüzü ağaracak, kimin yüzü kararacak Allah'tan başka kimse bilmiyor. Ondan sonra feryat etmeye kalkacağız. Ya Rabbi bu adamlarla oturduk kalktık. Tamam, o adamlarla oturdun kalktın ama onlar gibi değildin. Onlar her an Allah Teala'nın huzurunda olduğunu biliyorlardı. O şuurda yaşıyorlardı. Gizlide açıkta muamelesi doğruydu. Sen o adamlardan ayrıldın. Başka arkadaşlarının yanına gittiğinde onlar gibi oldun. Bunların yanına geldiğinde bunlar gibi oldun. Ne oldu? Yüzün kararacak. Ya da yüzün ağaracak. Allah Teala güzel ettin diyecek, meleklerini emredecek. Cennete yürüyüp gidecek. Allah Teala yüzümüzü ak eylesin. Hem dünyada hem ahirette. Yaptığımız hataları bilip de istiğfar edip Allah Teala'nın affını mağfiretini talep edenlerden eylesin. Hatalarımızı da sevaba tebdil eylesin. Hayır hasenata tebdil eylesin. Bunu hak edenlerden eylesin. Cennete de hesapsız gidenlerden eylesin. Ve selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.